Elektriğimiz yoktu. Yani çamurumuz vardı bol bol. Yani evdeki hayat çadırlardan daha iyi.
Düvenci çifti on altı yıldır evli. İlk kez bir evde yaşıyorlar. Dört çocukları var. Evleri Sultanbeyli'de, üç odalı ve bu onlar için çok yeni.
Orada lehende yapıyorduk çadırlardayken. E burada banyoda. İnsan tabaklarımızı mutfakta yıkıyoruz. İç odası var mesela. Orada bir odada oturuyorduk. Burada oturuyorsun mesela, gidiyorsun o tarafta uyuyorsun. Orada öyle değildi. Yememiz, içmemiz, yatmamız hepsi bir, bir aradaydı. Ne kadar dedim güzel evler dedim. Keşke dedim bizim de böyle bir evimiz olsa. Bunu binlerce söyledim.
Tüm bunlar Ortak Hayaller gönüllü girişimi sayesinde oldu. Teneke Mahalle'deki on sekiz Roman aile hem yeni evlerine taşındı hem de onlara maaş bağlandı. Sultanbeyli ve Pendik belediyeleriyle birlikte Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da devrede.
Roman kardeşlerimize karşı zaten bir önyargı var. Bu önyargının ortadan kaldırılması noktasında gerçekten güzel bir ortak çalışma diyebiliriz. Roman kardeşlerimiz bir yerden başka bir yere götürülürken genelde e, zorluklar e, neticesinde oradan taşınmak e, durumunda kalıyorlar. Ama burada gönül rızasıyla evlere geçtiler.
Roman aileler iki yıllık çalışmanın sonunda evlerine kavuştu. Ancak hiçbir şey bitmiş değil. Sırada çalışma hayatları var. O da bu yıl devreye giriyor.
Bizim iki hayalimiz vardı. Birincisi gerçek duvarları olan ev hayali, ikincisi de emeklilik hayali. Evlere kavuştuk. Şimdi emeklilik hayalimiz var. Bunun için de sanıyorum bu yılın ortasında bu hayal gerçekleşmiş olacak. Mayıs, Haziran gibi artık onların düzenli S S K'lı işleri olacak.
Düvenciler gibi on yedi Roman aile daha var. Bu projeyi diğer projelerden ayıran romanların bireysel tercihlerinin ön planda tutulmuş olması. Yani kimi gecekonduda, kimi apartman yaşamında. Değişmeyen projenin özü. Romanlar bu yeni yerleşik düzende toplumdan uzakta değil, ön yargıdan uzakta, toplumla iç içe.